Ürünle karşınızdayız arkadaşlar. Sekom. Bu da çok garip bir ürün. Şöyle söyleyeyim. Bunu İTÜ'de okuyan üç tane üniversiteli arkadaşımız icat etmiş Sekom.
Vay helal olsun. Hadi bakalım.
Bir tanesi Almanya'da mı yaşıyormuş? Onu tam aklımda tutamadım. Bak. Zeigefinger Seko. Şöyle iki tane göndermişler. Zeigefinger. Bak. Gördün mü? Göstereyim size de. Bu ne biliyor musun?
Ne abi?
Şimdi şu günlerde hani sokağa çıkıyoruz. Orayı burayı ellemeden eve dönmeye çalışıyoruz ya. İşte bu abi anahtarlık yine. Mesela bankamatik tuşuna böyle basıyorsun bak.
Çok güzel.
Kapıyı açıyorsun, çekiyorsun. Bakır ve çin koymuş bunlar. Yanlış anlamadıysam. Bu iki metalde de kanka virüsler, mikroplar barınamıyormuş.
Çok iyiymiş lan.
Öyle bir özelliği varmış. İki tane göndermişler. Bu pembe olan, pembemsi bak. Bu çinko mu acaba? Bunu benim denemem lazım. Bunu böyle oturduğumuz yerden olmaz. Ben sokağa çıkayım abi bununla. Bankamatiğe gideyim. Kapı açayım.
Evin kapısını da bununla aç abi falan filan.
Aynen. Bakalım gerçekten dışarı çıktığımızda değmeden bir yere parmağımızı değdirmeden geri dönebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Anahtarlık şeklinde. Bakın şurada da deliği var bir tane Seko. Gördün. Zaten çift delikli. Zaten hani tam bunu sen şey yaparsın, seversin bunu.
Büyüğü de var yanında, küçüğü de.
Evet evet, büyüğü de var, küçüğü de var. Tam Sekom'a göre. O yüzden ben şimdi bunu gideceğim, deneyeceğim. Evet arkadaşlar, dışarıya çıktım. Şimdi şu aleti bankamatikte deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Gerçekten işe yarıyor mu? Bayağı işe yarıyor. Bak şu araya girmedi. Güzel. Sevdim. Sevdim sevdim. İş görür. En azından bankamatikte. Şimdi bir de kapıları açıp kapatmayı falan deneyeceğim. Mesela arabanın kapısı. Gerçi çizer bu arabanın kapısını. Niye açayım bununla? Çizer bu. Evin kapılarını deneyeceğim şimdi de. Evet arkadaşlar, şimdi de geldik kapıya. Şu kapının şöyle yukarıya doğru. Hı, vallahi açtı ha. Vay be. Kapatalım bir de. Bizim bu verandanın giriş kapısının şey problemi var. Şu alttan oturmuyor. Şu halime bak. Böyle bir şey olur mu? Neyse. Açıyor ama. Açıyor da kapatıyor da bak. Bunu da şöyle çekeyim. Şöyle. Dokunmuyorsun hiçbir yere ya. Bence güzel. Şimdi